Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde tork ve denge kısmıyla ilgili değişik, ilginç, güzel sorular çözeceğiz. Hemen birinci sorudan başlıyoruz. Daha önce uyarılarıma dikkat ettiyseniz faydasını görmüşsünüzdür. Önce durdurup soruyu bir anlamaya ve çözmeye çalışmanız gerektiğini size her defasında hatırlatmıştım. Yine hatırlatıyorum. Birinci soru ne diyor bakın. Tork ve denge ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Bir kavram sorusuyla başlıyoruz. Sabit bir nokta çevresinde dönebilen çubuk tork vektörü yönünde döner demiş. Hayır arkadaşlar, tork vektörü yönünde dönmez. Bakın şöyle bir levha düşünelim. Bu levha diyelim ki bu tarafa doğru dönüyor. Bu şekilde tam şu orta noktasından geçen düşey bir eksen çevresinde bu yönde dönüyor. Sağ el kuralına göre tork vektörünün yönünü nasıl buluyorduk? Dört parmak şöyle çevirdiğimizde dolanma yönünü gösteriyordu. Baş parmak ise tork vektörünün yönünü gösteriyordu. Yani bu yukarı doğru bir tork vektörü olacak. Bakın şu şekilde bu dönme düzlemine nedir? Tork vektörü tamamen dik. Yani bu levha yatay düzlemde ise tork vektörü düşey düzlemde. Tork vektörü yönünde dönüyor ifadesi doğru mu? Kesinlikle doğru değil. Yanlış yani. İkinci olarak tork vektörü çubuğun dönme düzlemine diktir. Az önce söyledik. Dönme düzlemi yataysa tork vektörü düşey düzlemde. Dönme düzlemi düşeye getirdiğinizde 90 derece böyle çevirdiğinizde tork vektörü de şöyle hop 90 derece dönerek bu sefer tork vektörü yatay düzleme gelecek. Bir bisiklet tekerini düşünün, dönüyor mesela, pedala bastığınızda teker düşey düzlemde. Tekere uygulanan tork vektörü ise yatay düzlemde mesela. Bu doğru. 3'e bakıyoruz. Çubuğa net tork uygulanıyorsa çubuk sabit süratle döner demiş. Kesinlikle yanlış. Sabit süratle dönüyorsa tork sıfırdır. Yani net tork eşittir sıfır ise iki durum var. Ya duruyor ya da sabit süratle dönüyor. Bunu neye benzetmiştik? Öteleme hareketine. Öteleme hareketi yapan cisimlere etkiyen net kuvvet sıfır olduğu zaman cisim ya duruyor ya da sabit hızla hareket ediyordu. Newton'un birinci hareket yasasından da hatırlıyorsunuz. Sabit süratle döner demiş. Hayır. Net tork varsa hızlanarak döner ya da dönme yönüne zıt yönde bir kuvvet uygulandığında o zaman da yavaşlayarak döner. Tabii ki torkun uygulanma yönüne göre hızlanarak da dönebilir, yavaşlayarak da dönebilir. Ama net tork sıfırsa sabit süratle döner ya da durur dedik. Dolayısıyla üçüncü ifade yanlış. Cevap yalnız 2 B seçeneğidir. İkinci soru. İki tane boru anahtarıyla bir boru ayrı ayrı döndürülmeye çalışılıyor. Anahtarlara şekildeki gibi F1, F2 kuvvetleri uygulanıyor. Boru X doğrultusunda, anahtarlar başlangıçta Z doğrultusunda, kuvvetler ise Y doğrultusunda olduğuna göre F1, F2 kuvvetlerinin uyguladığı T1 ve T2 tork vektörleri hangi yöndedir diye soruluyor. Ne yapacağız? Tabii ki sağ el kuralını uygulayacağız. Sağ elin dört parmağı Döndürülme yönünü gösterdiğinde baş parmak tork vektörünün yönünü gösteriyor. Bakın F2 kuvvetini dikkate alalım. F2 kuvveti yukarı doğru uygulanmış, böyle döndürmeye çalıştığı zaman bakın baş parmak nereyi gösteriyor? Artı X yönünü gösteriyor. F1 kuvveti ise tam onun tersi yönünde bir tork uyguluyor. Yine sağ el kuralını aldığımızda bu sefer de eksi X yönünde bir tork uygulayacak. Ayrıca bunu şöyle bakın koordinat ekseninde de verilebilir. Şöyle üçlü koordinat ekseni alalım bakın. X, Y ve Z eksenleri olsun. Şöyle bir tane teker alalım. Bu teker diyelim ki bu tarafa doğru dönüyor. YZ düzlemindeki bir teker bu tarafa doğru dönüyor olsun. XZ düzlemindeki. YZ düzlemindeki ise bakın şöyle dönüyor olsun. Bunların tork vektörlerinin yönünü bulabilir miyiz? Şu X, Y düzlemindekini sağ elini uyguladığımız zaman içeri doğru olacak. İçeri doğru artı Z'nin zıttıdır bakın. Mesela bunun tork vektörü eksi Z yönünde olacak. Şu alttakine baktığımız zaman şu şekilde yukarıyı gösteriyor. Yani bunun tork vektörü artı Y yönünde olacak. Bunun tork vektörü ise hop böyle olduğu zaman bu tarafa doğru, yani artı X yönünde olacak. Bu levha ya da teker YZ düzleminde ise tork vektörü kesinlikle X doğrultusunda olacak. Ya artı X olur ya eksi X olur, artık dönme yönüne göre. X, Y düzleminde ise tork vektörü Z doğrultusunda olur. Bu levha ya da teker X, Z düzleminde ise şu alttaki şekilde olduğu gibi tork vektörü de bu sefer Y doğrultusunda olur. Ya artı Y ya da eksi Y dönme yönüne göre belirliyoruz. Yukarıdaki şeklin dışında bakın ayrı bir soru çözmüş gibi olduk. Eksi X'e artı X'ti. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneğidir. Üçüncü soru. Düzgün, türdeş ve eşit bölmeli çubuk iple tavana, çubuğa ise K, L, M, N cisimleri şekildeki gibi asılmıştır. Buna göre çubuğun yatay olarak dengede kalabilmesi için işlemlerin hangileri tek başına yapılabilmelidir? Düzgün ve türdeş çubuk diyor. 8 bölmeli, tam orta noktasından asılmış. Dolayısıyla bu çubuğun ağırlık kuvvetini göstermemize gerek var mı? Yok. Yani normalde şöyle G gibi bir ağırlık kuvveti de var. Çünkü sonucu etkilemeyecek. Tam orta noktadan asıldığı için. Farklı yerlerden asılsaydı kesinlikle çubuğun ağırlığını da göstermek zorundaydık ve dikkate almak zorundayız. Bakalım dengede kalabilmesi için. K cisminin torku bu tarafa doğru. L'ninki de bu tarafa doğru. Bunlarınki ise tam zıt yönünde. Bir bakalım eşitlik sağlanıyor mu? Şu ipin bağlandığı O noktasına göre torkları aldığımızda bakın P çarpı 4 artı L'ninki 2P çarpı 2. Acaba eşit midir? Bakacağız, kontrol edeceğiz. 2P çarpı 2 artı N'inki nedir? P çarpı uzaklık ise 3. Bu taraf ne yaptı? 8P yaptı. Bu taraf ise 4, 3 daha 7P yaptı. Eşitlik var mı? Hayır. Sağ taraftan da 1P'lik daha bir tork uygulanırsa ancak o zaman eşitlik sağlanabilir ya da sol taraftan 1P kadarlık tork azaltılırsa diyelim. Tek tek inceleyelim.
R noktasına P ağırlıklı cisim asmak. R noktasına P ağırlıklı bir cisim asarsam onun torku ne olur? Bakın şuradan P ağırlıklı O'ya göre torku 1P'dir. Bakın buraya 1P daha eklendiğinde o zaman 8'e 8 ne olacak? Sağlanacak. 2'ye bakıyoruz. M ve N cisimlerinin yerlerini değiştirmek. M ve N'yi değiştirdik. N'nin torku o zaman ne olur? 2P olur. Artı M'nin torku ise 2 çarpı aradaki uzaklık 3 olduğu için 6P olur. İkisinin toplamı 8P yaptığı için sağlanır mı? Evet, bu da sağlıyor bakın. K ve L cisimlerin yerlerini değiştirmek. K ve L sol taraf. Bakın sağ taraf 7P. Bunların yerlerini değiştirirsem zaten L'den bakın 2P çarpı 4 8 oradan gelecek. K'den de 2 gelecek. Oo 10P yapıyor. Bakın 10P sol taraf, 7P sağ taraf. Sağlanır mı? Mümkün değil. Bu olamaz. Dolayısıyla doğru cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. Dördüncü soru. Eşit kare bölmeli levhaya levha düzlemindeki F1, F2, F3 kuvvetleri şekildeki gibi uygulandığında her bir kuvvetin O noktasına göre torkları eşit büyüklükte oluyor. Bu önemli bir bilgi. Buna göre kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diyor. Tork ifadesi neydi? Tork eşittir kuvvetle dik uzaklığın çarpımı. Eşit bölmeli karelerle verilmiş bu D uzaklıklarını ben rahatlıkla bulabilirim. Bir defa F1 için bakın dik uzaklık şurasıdır. Yani 2 birim bunun için. Şuraya yazayım 2 birim. F3 için uzantısını alıyorum ve dönme ekseninden bir dik iniyorum. Bakın bunun için de nedir? 2 birimdir. F2 için ise kuvvetin uygulama doğrultusuna dönme ekseninden bir dik iniyorum. Yani şu uzaklık. Bu uzaklık görüyorsunuz nedir? En küçüktür. Bakın torkların eşit olabilmesi için eğer D uzaklığı en küçükse F'in en büyük olması gerekiyor. Yani bu durumda F2'nin kesinlikle en büyük olması lazım. F1 ve F3'ün ise dik uzaklıkları eşit olduğu için torkların eşit olması kuvvetlerin demek ki eşit olmasıyla sağlanıyor. Yani F1 ile F3 de birbirlerine eşit. Kuvvetler arasındaki ilişki bu şekilde belirliyoruz. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Beşinci soru. Şekilde ağırlığı G olan küresel cisim basamaktan çıkarılmak isteniyor. Buna göre küreyi tek başına çıkarabilecek kuvvetlerden hangisinin büyüklüğü en küçüktür diye soruluyor. Bakın bu küre basamaktan çıkarılmak isteniyor. Şu noktaya dikkatinizi çekiyorum. Buraya bir A noktası diyorum. Bu A noktası etrafında dönerek hop tık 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 merdiven basamaklarını o tam köşe hizasında dönerek bir üst basamağa çıkacak. Dönme noktasını belirliyorum. Bakın bu önemli. Bu bir. İkincisi kürenin bir ağırlık kuvveti var. G ağırlık kuvveti. Bu ağırlık kuvvetinin A noktasına göre bir torku var. Bu torku şu şekilde belirliyorum. Şu dik uzaklık buraya D diyorum. Bunu çıkarabilmek için en az şu kürenin ağırlık kuvvetinin A noktasına göre torkuna büyüklükçe eşit olacak. Tam o eşitlendiği an kürenin havalanmaya başladığı an olarak alıyoruz. Dolayısıyla G çarpı D değeri F çarpı D üssü değerine eşit olacak. D üssü diyorum ona da. Bakın burası sabit. Bu sabit. Bu sabitse D uzaklığı hangisinde en büyük ise F kuvveti en küçük olacak. Ta ki ikisinin çarpımı sabit olabilsin. Ben şimdi bakacağım kuvvetlerin uygulama noktasının A noktasına olan dik uzaklıklarını dikkate almam gerekiyor ki en küçük kuvveti bulayım. En büyük kuvvet dediği zaman da tabii ki o zaman Dik uzaklığın en küçük olanına bakmam lazım. Olay bu. Şimdi görüyorsunuz burada dik uzaklık en fazla şu F3 kuvvetinde çap doğrultusunda bakın. Çap bu A noktası buraya dik olarak R artı R, yani yarıçapa R dediğim zaman 2R oluyor. Onun dışındaki kuvvetlerin dik uzaklığının hiçbiri 2R kadar değil, 2R'den kesinlikle daha küçük. Mesela F5'i alayım. Bakın şu kadarlık bir uzaklık olacak. Yani F4'ü al, işte bunu biraz daha uzat. Bu şekilde. Bu sorular bazen şöyle de sorulabilir. Aklınızda olsun. Bunu tamam çözdük sayılır. Şu basamak ya. Hangi kuvvetler küreyi çıkaramaz mesela? Küreyi çıkaramaz dediği zaman hani bu A noktası dönme noktasıydı ya. Mesela şöyle bir kuvvet uygulayayım ve bu kuvvet tam uzantısı A noktasından geçsin. Bu çıkarabilir mi? Çıkaramaz. Kesinlikle. Bakın şuradan bir kuvvet uygulayayım. Bu tarafa doğru tam şu A noktasından geçsin veya şöyle bir kuvvet uygulayayım. Buradan geçsin. Bunların hiçbiri çıkaramaz. Neden? Çünkü kürenin ağırlığının bakın bu tarafa doğru bir torku var ya. Şu kuvvetlerin torku tam zıt yönde olmalı. Hem de en az G'nin torku kadar. En az bakın minimum değeri. Halbuki bu kuvvetlerin bakın uzantısı A noktasından ya da A ile şu alttaki basamak arasından geçtiği zaman onlar bir tork uygulamıyor. Döndürücü bir etki yapamıyor. Yapamaz yani. En azından şurada olduğu gibi A noktasının üzerinden uzantısı geçmesi lazım. Bakın bunların şurada soruda verilen kuvvetlerin hepsinin uzantısı A'nın üst tarafından geçiyor. Hani bunlar hepsi çıkarabilir. Ama bize neyi soruyor? En az kuvvetle hangisi çıkarabilir soruyor. Yani bu da ayrı bir soru tipi olarak ifade edelim. Burada F3 olduğunu bulmuştuk. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Altıncı soru. Şekildeki levha O noktasından geçen levhaya dik eksen çevresinde dönebilmektedir. Levhaya KLM noktalarından F büyüklüğünde kuvvetler uygulanırsa levhanın dönme yönü ve net torkun büyüklüğü kaç F çarpı R olur diye soruluyor. Bileşke tork, yani toplam tork ya da net tork, ne derseniz deyin. Net torku bulmak için ne yapacağız? Önce hangi kuvvet hangi yönde döndürmeye çalışıyor? Kesinlikle onu belirlemem lazım. Onun için de ne yapıyoruz? Bu O noktasına parmağımızı koyup uygulanan kuvvete göre asıldığımızda, bakın şu F kuvvetiyle bu tarafa doğru asıldığımızda bu artı yönde döndürmeye çalışacak. Şu tam onun tersi yönde, yani eksi yönde. Bu da asıldığımızda hani şunu yapmıştık ya, şu hareketi. Bu tarafa, bu tarafa doğru dönüyor. Buna göre bu da bu tarafa doğru döndürmeye çalışacak. Bu taraf ise eksi yön, yani saat ibresinin yönü eksi yön, öbürü ters. Önce artıyı yazalım. F çarpı dik uzaklık, bakın 2R. Bu dik uzaklıkları doğru tespit etmek lazım. Buradaki F kuvveti çarpı dik uzaklık 3R görüyorsunuz. F çarpı 3R, yine eksi diyorum. Bu F çarpı kuvvetin uzantısını aldık. O noktasından bir dik indik. Bakın bu dik ne kadar? R kadar. F çarpı R kadar. Ne oldu burası? 2FR yaptı. Eksi bu taraf 3. Bir daha 4F çarpı R, yani net tork eksi 2F çarpı R. Şu eksi neyi gösteriyor? Dönme yönünü gösteriyor. Sakın böyle sıfırın altında bir değermiş gibi aklınıza gelmesin. Bir defa eksi yönde dönecek. Ne kadar F çarpı R? 2F çarpı R kadar. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir.
Yedinci soru. Ağırlığı P olan cisim ve P ağırlığındaki türdeş ve eşit bölmeli çubuk D1, D2 destekleri arasında şekildeki gibi dengededir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Çubuğun ağırlığı P kadarmış. Tam orta noktasından bunu gösteriyorum bakın P kadar. Yukarıdaki desteğin yani D1 desteğinin bir an için olmadığını kabul edelim. Bu ikinci desteğe göre bakın torku bu tarafa doğru, bunun torku bu tarafa doğru. Ne olacak? P çarpı 1 yapacak. Öbür taraf ise P çarpı 2 yapacak. Bu eşit mi? Hayır. Bu ne demek? Bu tarafa doğru bastırıyor demektir. Bu tarafa doğru denge bozulur eğer D1 desteği olmasaydı. O zaman şu nokta desteği yukarı doğru ittiriyor. O zaman D1 desteği de bunu aşağı doğru bir tepki kuvveti uygulayacak. M1 gibi. Şu ortadaki desteğin ise D2 desteğinin ise tepki kuvveti yukarı doğru olacak. Çünkü diğer kuvvetlerin hepsi aşağı doğru. Onu ikinci desteğin tepki kuvveti dengeleyecek. Olay bu. Şimdi bakalım. Birinci yargı ne diyor? D1 desteğinin tepki kuvveti eksi Y ki aşağı doğru yön eksi Y yönü. Şöyle eksi Y. D2 desteğinin tepki kuvveti artı Y yönündedir. Bunu gösterdik. Bu doğru. D1 desteğinin tepki kuvveti P bölü 2'dir demiş. Şimdi onu bir hesaplayalım. Bu da ne yapacak? Bu tarafa doğru döndürmek isteyecek. Tam şu D2 desteğinin olduğu noktaya göre tork alıyorum. M1 çarpı uzaklık 2 birim artı P çarpı 1 birim eşit olacaktır P çarpı 2 birimi. Bu tarafa attık. 2 tane M1 P olacak. M1 ise P bölü 2 olacak. Doğru mu? Evet, ikinci yargıda doğru. D2 desteğinin tepki kuvveti 5P bölü 2'dir demiş. Artık dengenin bakın birinci şartından toplam Fy eşittir 0. Ne diyor bize? Yukarı doğru olan kuvvetlerin toplamı aşağı doğru olan kuvvetlerin toplamına eşit olacak. Yani yukarı doğru sadece N2 var. Aşağı doğru olan bakın çubuğun ağırlığı P. Bu cismin ağırlığı P. Ne yaptı? P artı P artı bir de M1 var. M1'i de P bölü 2 olarak bulduk. Yani N2'nin 2,5P 5 bölü 2P olduğunu da bu şekilde bulduk. Bu da doğru. Buna göre cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. 8. soru. O1 ve O2 noktalarından geçen eksenler çevresinde serbestçe dönebilen ağırlıkları GK ve GL olan düzgün ve türdeş K ve L çubukları ile şekildeki düzenek kurulmuştur. Sürtünmesiz düzenek dengede olduğuna göre GK bölü GL oranı kaçtır diye soruluyor. Bakın bu sürtünmesiz makaradan geçen ipin, aynı ipin bir ucu K çubuğuna diğer ucu L çubuğuna bağlı olduğu için bu ipteki gerilme kuvveti ikisinde de T olarak gösteriyorum. İpteki gerilmeler için ne demiştik? Şu bağlantı noktasını daima çekecek yönde. Bakın K çubuğunun ucunu da yukarı doğru çekiyor. L çubuğunun ucunu da yukarı doğru çekiyor. Dolayısıyla ipteki gerilmeyi bu şekilde gösteriyoruz. Ayrıca K'nın aşağı doğru ağırlık kuvvetini gösteriyoruz. GK, L'nin de ağırlık kuvvetini tam orta noktasından GL olarak gösteriyoruz. K çubuğunun uzunluğuna 2D dediğim zaman bakın şuralar ne olacak? DD olacak. Önce O1 noktasına göre tork alıyorum. O1 noktasına göre tork ne demek? Ağırlık kuvveti çubuğu bu tarafa doğru döndürmeye çalışırken ipteki gerilme kuvveti onu tam ters yönde döndürmeye çalışıyor. Dengede olduğuna göre, yani dengenin ikinci şartı sağlandığına göre her iki kuvvetin torkları büyüklük olarak eşit olacak. Yön olarak da tabii ki zıt olacak. Bu durumda GK çarpı D diyoruz. Eşittir T çarpı 2D olacak. D'ler sadeleştiğinde K çubuğun ağırlığının ipteki gerilme kuvvetinin 2 katı olduğunu buluyorum. L çubuğu içinde benzer tork eşitliğini yazdığımda o GL'yi de T cinsinden bulacağım. Taraf tarafa oranladığımda T'ler sadeleşecek. Yani planım bu yönde. Bu taraf için bakarsam ayrı bir düzenek gibi düşünüyoruz. T bu tarafa doğru döndürmeye çalışırken G ağırlığı bu tarafa doğru döndürmeye çalışacak. Şu uzaklıklara da D üssü diyorum. İkisi içinde bakın D üssü D üssü eşit uzaklık olacak. Bu durumda da GL çarpı D üssü uzaklığı eşit olacak T çarpı 2D üssü uzaklığına. Buradan şu D üssüler sadeleştiğinde GL'nin de 2T olduğunu buluyoruz. Her ikisi de aynı değer olması nedeniyle GK bölü GL oranı ne olacak? Tabii ki 1 olacak. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Dokuzuncu soru. Eşit bölmeli düzgün ve türdeş çubuklar O1, O2, O3 noktalarından geçen eksen çevresinde dönebilmektedir. Çubuklar 1, 2, 3 düzenekleri gibi dengelenmiştir. Buna göre hangi düzeneklerde çubuğun ağırlığı ipteki gerilme kuvvetinden kesinlikle daha büyüktür diyor. Ne yapıyoruz? Çubukların ağırlık kuvvetlerini orta noktalarından gösteriyoruz. Bakın tam buradan G ağırlık kuvvetini gösteriyoruz. İpteki gerilme kuvveti de çubuğa bağlı olduğu yeri yukarı doğru çekecek. Bu şekilde gösterelim. Buna T1 diyeyim. Burada ise ağırlık kuvvetini yine aşağı doğru G olarak gösteriyoruz. İpteki gerilme kuvvetine T2 diyorum. Burada ipteki gerilme kuvvetine T3, ağırlığı da aşağı doğru G olarak gösterelim. Ve duvara bağlantı noktalarına, yani O1, O2, O3 noktalarına göre torkları alarak ipteki gerilme kuvveti mi büyük, ağırlık kuvveti mi büyük, ona göre değerlendirelim. Burada G çarpı 2 birim olacaktır. T1 çarpı ise tam şu ortadan bağlıysa 1,5 birim olacaktır. Şimdi G'nin O1 noktasına olan uzaklığı daha büyük olduğu için torkların eşit olabilmesi için kesinlikle G'nin daha küçük olması gerekiyor. Yani bu durumda G kimden küçük? İpteki gerilme kuvvetinden daha küçük. İkinci şekilde ise G çarpı 2 eşittir T2 çarpı 3 olacaktır. Buradan da G'nin 3 bölü 2 T2 olduğunu, yani G'nin kesinlikle T2'den büyük olduğunu bulmuş oluyoruz. Hani şurada bu ikinci şekilde diyebilirsiniz. Ya hocam hani dik uzaklıklar alınıyordu. Niye dik uzaklıkları almadınız? Bakın dik uzaklıkları aldığımız zaman oran olarak aynen şu hipotenüs uzaklığına eşit olacak. Burada da dik uzaklığını aldığım zaman, şurada da dik uzaklığını aldığımda yine 2'ye 3 oranı olacak. Onun için bakın 2'ye 3 oranı direkt o bölmeleri almam yeterli olacak. Ne zaman bu geçerli? Paralel olduğu zaman ağırlık kuvvetiyle ipteki gerilme kuvveti paralel. Ama ipteki gerilme kuvvetini çubuğa dik alsaydım kesinlikle o zaman bu şekilde alamaz. Mutlaka dik uzaklıklarını almam gerekirdi. Onu da hatırlatıyorum. Üçüncü şekilde şu açının 30 derece olduğunu kabul edelim. Bakın buna göre değerlendireceğim. 30 derece olduğunu kabul edersek şu bileşen ne olacak? T3 bölü 2 olacak. Sinüs 30 1 bölü 2 olduğuna göre. Buna göre torku alalım bakın. O3 noktasına göre tork aldığım zaman G çarpı 2 birim eşit olacaktır T3 bölü 2 çarpı 4 birime. Buradan G'nin T3'e eşit olduğunu buluyoruz. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bakın alfa açısı eşittir 30 derece olduğu zaman G eşittir T3 çıkıyor. Halbuki bize alfa açısını değer olarak vermiş mi? Hayır, vermemiş. Mesela alfa 30 dereceden küçük olsa bu durumda, yani şu ipin ucunu daha aşağı bağladığım zaman ne olacak? Kesinlikle ipteki gerilme kuvveti ağırlık kuvvetinden daha büyük olacak. Eğer alfa 30 dereceden büyükse bu durumda da ipteki gerilme kuvveti ağırlık kuvvetinden daha küçük olacak. Demek ki burada 3 ihtimal var. Bakın alfanın 30 derece olması durumunda eşitlik, diğer durumlarda ise biri diğerinden daha büyük olabiliyor. Yani bir kesinlik var mı? Kesinlik yok üçüncü şekilde. Burada G'nin ipteki gerilme kuvvetinden kesinlikle daha büyüktür diye sorduğuna göre yalnız ikinci şekilde bu büyüklüğü buluyoruz. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. 10. soru, ağırlığı G olan düzgün türdeş ve eşit bölmeli çubuk şekildeki gibi dengededir. İpteki gerilme kuvveti T, çubuğa uygulanan kaldırma kuvveti FK olduğuna göre G, T ve FK'nın büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Kuvvetleri gösterelim. Bir defa şu ipteki gerilme kuvveti bağlı olduğu noktayı çekecek yönde, yani yukarı doğru gösteriyoruz. Bu bir. İkincisi, çubuğun ağırlık kuvvetini tam orta noktasından gösteriyorum aşağı doğru. Üçüncüsü ise arkadaşlar bakın şu çubuğun sıvıya batan kısmına uygulanan kaldırma kuvveti daima hacim merkezine uygulanmaktadır. Yani orta noktaya, batan kısmın orta noktasına da uygulanan kuvvet kaldırma kuvvetidir. Buna göre değerlendirelim. Bu kuvvetler arasındaki büyüklük ilişkisi sorulduğuna göre dengenin şartını kullanacağız. Mesela dengenin birinci şartını kullanmam yeterlidir. Toplam Fy eşittir sıfırdan, dengenin birinci şartından aşağı doğru olan kuvvetler G'dir sadece. Yukarı doğru olan ise FK ile ipteki gerilme kuvvetinin toplamıdır. Bu ne anlama geliyor? Ağırlık kuvveti kesinlikle diğerlerinden büyük olacak. En büyük G. Pekala, kaldırma kuvveti mi büyük, ipteki gerilme kuvveti mi büyük? Bunu pratik olarak şöyle düşünebilirsiniz. Bunlar paralel kuvvetler. Bileşke kuvvet tabii ki tam ağırlık kuvvetinin olduğu yerde çıkacağı için şu FK bakın bileşke kuvvetin olduğu noktaya daha yakın. Daha yakın olan daha büyük değer olacak. Yani kaldırma kuvvetinin ipteki gerilme kuvvetinden daha büyük olduğunu anlıyoruz. Ha bu şekilde göremiyorsak ne yapmamız lazım? Hemen O noktasına göre tork alırım. FK bu tarafa döndürmek istiyor. T bu tarafa döndürmek istiyor. Bunların torkları eşit. Yazıyorum bakın. FK çarpı 3 bölü 2 birim, yani 1,5 birim. T çarpı 1, 2, 2,5 birim. Yani 5 bölü 2 birim. Şu ikiler sadeleşti. Kaldırma kuvvetinin 5 bölü 3 T olduğunu buluyoruz. Ya bu ne demek? 5 bölü 3 birden büyük olması FK'nın T'den büyük olduğunu gösteriyor. Bu şekilde de bulabilirsiniz. Yani bize mesela kaldırma kuvvetiyle ipteki gerilme kuvvetlerinin oranı sorulabilir. Yine bu tork eşitliğinden bulabiliriz. Eğer FK'nın G'ye oranı sorulsaydı ipin bağlandığı noktaya göre tork alırdım. Kaldırma kuvvetinin torkuyla ağırlık kuvvetinin torkunu yine eşitleyerek kaldırma kuvvetiyle ağırlık kuvveti arasındaki ilişkiyi de bulabilirdim. Bakın sadece bu büyüklük ilişkisiyle kalmadık. Sorunun diğer kısımlarını da irdelemiş olduk. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir.
11. soru. Orta noktası O olan düzgün ve türdeş çubuk bir ucuna R yayına bağlanırken diğer ucu P yayının üzerine konulmuş ve L noktasından G ağırlıklı bir cisim asılarak dengelenmiştir. Çubuk yatay olarak dengede olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Çubuğun bir de ağırlık kuvveti var. Ağırlık kuvvetine de P diyeyim. Orta noktasından onu da göstermiş olduk. Bu P ve G'nin iki tane ağırlık kuvveti var. Bu ağırlık kuvvetinin bir kısmı şu P yayının üzerine binecek bu tarafa doğru. Bir kısmı da şu uca binecek. Bu ne demek? Bu uca bindiği zaman şu yayı aşağı doğru gelecek. Yay da dolayısıyla bir gerilme kuvveti oluşacak. F yay diyoruz buna. Burada ise yayın aşağı doğru sıkışmasından dolayı bir tepki oluşacak. O tepkiye de N diyorum. Tabii ki bunun sıkışmasından dolayı oluşan yay kuvveti de bu şekilde. O yay kuvveti aslında şu tepki kuvvetine eşittir. Bu yay kuvveti demek aynı zamanda. Buraya bir yük bindiği zaman ağırlık yayı sıkıştıracak. Yay denge konumuna gelmek isteyecek. Yukarı doğru onu itecek. Tepki gösterecek çubuğun ucuna yani. Bunları gösterdikten sonra yargılara bakalım. P yayı sıkışırken R yayı uzamıştır diyor. Evet, P yayının üzerine konulduğu için üzerinden bir kuvvet uygulanması onun sıkışması. Tabii ki diğer uçtan da yayın ucu aşağı doğru çekildiği için R yayının gerilmesine neden oluyor. Birinci yargı doğru. İkiye bakalım. Cisim K noktasından asılırsa P yayında depolanan esneklik potansiyel enerji azalır demiş. Bu G ağırlık kuvvetini buradan asarsam ne olur? Tabii ki sol uca daha fazla yük biner. Sol uca yük binmesi demek P yayının biraz daha sıkışması demek ve çubuğun şu şekilde bir yeni dengesinin sağlanması anlamına gelir. Yani şuradaki yay şuradaki ise biraz daha fazla sıkışmış demektir. Şu P idi, şuraya ağırlığı astığım zaman G ağırlığı. Yani ne olacak bu? Denge bozulacak. Sol taraf aşağı indi, sağ uç ise yukarı çıktı. Bu şekilde denge sağlanacak. P yayı zaten biraz sıkışmıştı. Şimdi bu durumda ne oldu? Daha fazla sıkıştı. Şimdi esneklik potansiyel enerji neydi? 1 bölü 2 K çarpı X kareydi. Şu X sıkışma ya da gerilme miktarıydı. Burada sıkışmıştı. Önceden bir miktar enerji depolanmıştı. Şimdi biraz daha sıkışması ne demek? Depolanan esneklik potansiyel enerjinin artması demek. Öbürünün ise biraz geriye doğru çekilmesi, yani o gerilmişti R yayı, biraz geriye çekilmesi ondaki depolanan esneklik potansiyel enerjisi azalacak. P yayındaki artacak. Buna göre azalır dediği için bu yanlış. Üçüncü yargıya bakıyoruz. Cisim O noktasından asılırsa yayların çubuğa uyguladığı kuvvetler eşit büyüklükte olur. Tabii ki O noktasından asılması ne demek? Tam orta noktası. Bunun ağırlık kuvveti de zaten orta noktasından düzgün ve türdeş olması nedeniyle iki uca ne olacak? Eşit miktar kuvvet uygulanmış olacak. Bu durumda yayların çubuğa uyguladığı kuvvetler eşit olacak. Bunu şöyle düşünün arkadaşlar. Bir tane çubuk var. İki ucuna destek koymuşsunuz. Şimdi şuraya tam orta noktasına bir cisim astığınız zaman destek tepkileri ne olacak? Eşit olacak. Onun gibi düşünebilirsiniz. Burada da aynı durum söz konusu. Bu da doğru. Doğru cevap 1 ve 3 D seçeneğidir.
12. ve son soruyu çözüyoruz. Her birinin ağırlığı 40 Newton olan eşit bölmeli, düzgün ve türdeş iki çubuk K noktasından perçinlidir. Şu perçinli olmasına dikkat edin. Perçinlenmesi durumunda tek bir çubukmuş gibi düşünebilirsiniz. O noktası etrafında dönebilen çubuklar şekildeki gibi dengede olduğuna göre ipteki gerilme kuvveti kaç Newton'dur diye soruluyor. Önce kuvvetleri gösterelim. K noktasından üstteki çubuğun ağırlık kuvvetini gösteriyorum 40 Newton olarak. Bunun orta noktasından da bunun ağırlık kuvvetini 40 Newton olarak gösteriyoruz. Bakın şu ip, şu bağlandığı noktayı daima çekecek yönde uygulanır demiştik. Onu da şu şekilde T olarak gösteriyoruz. Bu durumda O noktasına göre tork alabilmem için dik uzaklıklarını belirlemem lazım. Buradan bir dik indiğimizde bakın şu uzaklık ipteki gerilme kuvvetinin torku için bulmam gereken uzaklık. Bakın bu uzaklık aynı zamanda şu 53 derecenin karşı kenarı olduğu için buraya 4D diyebilirim. Burası 4D olduğu zaman diğer kenar ne olacak? Şurası 3D olacak. Burası 3 bölü 2D. Şurası da 3 bölü 2D kadar olacak. Bakın bunları belirledik. Şimdi O noktasına göre tork alıyorum. T çarpı dik uzaklık 4D idi. Bu neye eşit olacak? Büyüklükçe ağırlık kuvvetlerinin O noktasına göre torklarının toplamı olacak. Çünkü bakın bu 40 Newton'la şu 40 Newton aynı yönde döndürmek isterken ipteki gerilme kuvveti tam onların zıttı yönde döndürmek istiyor. Bu aynı yönde olanları topluyoruz. 40 çarpı bakın burası 3D artı diğer 40 çarpı 3 bölü 2D şeklinde yazıyorum. Şu D'leri hemen sadeleştirelim. 4T neye eşit olacak? Burası 120. Burası da 60 olduğu için 180 olacak. 180'i 4'e böldüğümüz zaman 45 Newton olacak ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen ödev vakti diyoruz ve takip ettiğimiz kitabı alıyoruz. Limit Yayınlarından çıkan ve benim hazırladığım bu kitaptan ödev verdiğimizi biliyorsunuz. Bu kitabın 106. sayfasında 4 tane test var. Birinci test, ikinci test, üçüncü ve dördüncü testler tamamen tork ve denge ile ilgili testler. Bu 4 testi çözerek, burada da çok orijinal, değişik, çok güzel sorular var gerçekten. Onları çözdüğünüz zaman tork ve denge şöyle belli bir kıvama gelmiş olacak. Çözemediklerinizi ne yapacaksınız? Kare kodu okutup çözümleri yine benden dinleyeceksiniz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.